Selam arkadaşlar. Bugün ayı oyunu oynayacağız. Tekrardan.
Vadisini tutalım.
Abi biraz donuyor ama.
Bu da Köy gideceğiz köy.
Kardeşim Kar Vadisi'ne gidelim ama köy gideceğiz. Köy.
Evet. Bize bak.
<laughs>
Çok tatlıyız.
Çok tatlıyız. Arkadaşlar ben kardeşimin dediklerini size çevireceğim. Haberiniz olsun. Bir şey olmaz. Başka bir şey derse. Aa, bak bugünkü görev. Bugünkü görev. Ne bakalım mı?
Evet.
Neymiş? Abi Allah kahretmesin ya. Neyse yapmayı deneyeceğim. Yani bu görev en zor görevlerden biri.
Evet.
Oynayanlar bilir. Bedlam çölü içinde sen.
Manyak oğlum manyak.
Aslında şey olsaydı.
Manyak oğlum manyak.
Yunus koş. Yunus koş. Yunus koş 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 koş. Koş şuna.
Su geliyor.
Şuna koş. Şimdi. Yunus oraya gidelim.
Evet.
Dur dur dur.
Koş koş koş. Su geliyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tamam. Sakin. Sakin sakin sakin.
Su içelim.
Şimdi bizim bu adamın yüzen sandığı nerede? Onu bilmiyoruz. Hocam dur. Ay, orasına gitti. Öleceğim Yunus, öleceğim Yunus, öleceğim. Öldüm.
Öldük.
Başlayacağım böyle göreve ya. Orada bir tane kara vardı gördüğünüz gibi ama. Yunus koş şimdi bak. Yunus direkt, direkt şuradakine gideceğiz.
Koş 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 koş. Koş.
Ama burada.
Koş. Su geliyor.
Şimdi bizim bu adamın yüzen sandığı nerede onu bulmaya çalışacağız.
Evet.
Abi hayır başlayacağım şimdi senin yüzen sandığına da ya.
Abi ben ne başlayacağım ya.
Bir de bak var ya şuraya kadar sal. Yani şuradaki koca tahta var ya oraya kadar yükselecek.
Evet.
Atlayacağım. Gider miyiz? Yok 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 imkansız abi.
Abi abi öyle kadar abi öyle gittik.
Oraya çıkmıyor mu? Çıkıyor çıkıyor abi ya yapma. Biz neden buraya geldik? Abi ya. Çık çık. Ay köyüne geri dön. Başlayacağım böyle parkura ya.
Ah.
Yani abi o parkuru bitirmenin imkanı yok ki.
Evet.
<laughs> Değil mi Yunus?
Manyak.
Manyak deme.
Neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videonun konusu gizem videosu olsun. Size ayı oyundaki bazı bildiğim bazı gizemleri göstereceğim.
Galiba dişine olmuş.
Ve bazı şimdi ilk gizem.
İlk gizem.
Bunu böyle kırabiliyoruz.
Evet.
Ve bakın şuna dikkat edin bak. Burada labirent gibi bir yer var. Bu tarafta ise cookie var. Cookie.
Evet. Cookie.
Şimdi ama konumuz onunla ilgili değil. Şimdi o bir gizem değil, sadece ona dikkat edin. Şimdi buraya geleceğiz arkadaşlar. Buradan böyle direkt dalacağız. Daldık. İnelim. Şuradan şöyle nerede? Ya bulamıyorum. Çık.
Lan burası neresi?
Burası mor balın yapıldığı yer arkadaşlar. Kardeşim de lan burası neresi dedi. Yani şimdi mor balı biz yaptık. Ve kardeşimiz. Burada hapsotulduk. Ve bakın şu öndeki vurduğum not bizim notumuz. Şu öbür not ise kardeşimizin notu. Şimdi sen uyanacaksın bakın. Bir not. Mor bal tarifi işe yarıyor gibi görünüyor ama ayılar üzerinde değil. Birazını kardeşim uyurken verdim. Uyandığında hala huzurluydu ama görünüşe göre bazı şeyleri hatırlamakta zorlanıyor. Daha fazla test gerekli. Bu bizim yazdığımız. Kardeşimizin yazdığı mor bal üzerinde tekrarlanan deneyler kürkümün yavaşça mora dönüşmesine neden oluyor. Ayılar hiçbir şeyden şüphelenmesin diye yakında ayı köyünden ayrılacağım ve ayrıldı gitti, kovanı oluşturdu.
Hayır.
Orada da kendine ile kötü şeyler yaptı. Bu mor balların sebebi biziz yani. Kahraman biz değiliz.
Hı hı.
Bu birinci gizem.
Evet.
Şimdi ikinci gizemi göstereceğim.
Lan burası neresi?
Şimdi sessiz ol abicim, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ikinci bölüm. Sıcıka var ya şu arkamızdaki. Ben onu kırmızı yaptım. Bakın. Onun dev ve donmuş halini göreceğiz. Bakın. Burada bir yer var. Oradan gireceğiz. Ne oluyor mu? Alamıyoruz. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Tata!
Lan.
Sıcıka! Ama ne yaparsak yapalım hiçbir şey yapamıyoruz ona.
Oha, kumadan olmuş. Sıkı tabu.
Neyse buradaki yerleri gösterdim.
Sıkı
Şimdi arkadaşlar koca evden gizli bir yer göstereceğim.
Tamam.
Yok sana demiyorum.
Bana tavşan da adı.
Uy oğlum, benim hareketi gördünüz mü?
Son. Oha.
Anne!
Ya.
Ya. Ben de gittikçe artık. Ama stickerlar. Tamam, buna stickerlarla devam edelim. Mono ayı var. Yüzen sticker var. Bir de havalı kaplumbağa var.
Hayır.
Onları bulacağız. Şimdi ilki direkt dibimizde neredeyse. İlk sticker'ımız. Geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın buradaki tramboline zıplıyorsunuz ve şuradaki kahverengi bir bölgeye gidiyoruz. Buradan direkt sadece böyle dümdüz atlıyoruz ve karşımıza bu simge çıkıyor. Bu ilk sticker. İkinci sticker biraz sticker olduğu için buralarda bir yerlerde. Aha da burada. Burada ben bunu kendim buldum bu sticker'ı. Diğerlerini de YouTube'dan gördüm. Sonra burada iki tane daha göstereceğim yer var. Gizli ayı.
Çikita. Ayı mı?
Evet, ayı bölgeleri var iki tane.
Evet.
Gizli. Bir dakika bakın. Şu da DJ Perry var ya. Onu şey yapmanın, kurtarmanın çok kolay bir yolu var. İlk önce buradaki trambolinden zıplıyorsunuz, tamam mı? Buradan böyle bu ağacın üstüne çıkıyorsunuz. Sonra şöyle bam. Olmadı.
Tamam.
Siz benim ne demek istediğimi anladınız değil mi? Bakın. Buraya geliyorsunuz. Yani oyuncaklar için yani biraz daha kolaylaştırıp buradan şöyle çıkacağız. Sonra buradan böyle hop. Aldık. Anahtarı. Sonra da buradan böyle gidip DJ Perry'i kurtarabiliriz. Şimdi dur bekle. Niye gösteriyor? Heh, Mona ayı, Mona ayı. Geriye Mona ayı kaldı.
Mona ayı mı?
Hı hı.
Tamam.
Ben oradan nereye çıktım ki ya? Heh, bakın.
Ayı kaplumbağa.
Buradan böyle zıplayacağız. Hop. İlk önce şuradaki bir tavşanları yok edelim. Tavşik! Ulan tavşik!
Taş.
Buraya gel lan. Hayır hayır hayır. Lan vurma. Oğlum vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Tavşik kesin öldürür çünkü. Ya ben de diyorum da bakın.
Hı hı. Malik.
Buraya geliyorsun bak. Tam da şuradan. Bak, şuradan. Şu kırmızı bloğun oraya geliyorsunuz. Şöyle bakıyorsunuz aşağı. Aha bakın Mona ayı burada. Böyle bakın.
Mona ayı mı?
Ona çok kolay bir şekilde almak için şuradaki çitleri şöyle kırıp bak çitin üstüne çıkıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz.
Tamam.
Sonra hop hemencik böyle yapıp Mona'yı da alabiliyoruz.
Ay düştük.
Şimdi göstereceğim iki o gizli yer.
Bakın hani buradan şöyle bu başlangıca kadar gidelim. Hani buradan böyle başlıyoruz. Gidiyoruz ya. Bekle, bekle şurada. Heh. İşte buradan gelirken bakın. Şu suyun içine dikkatli bakın. Gördünüz mü? Bir bölge var. Buradan gidiyorsunuz. Baba ve burada da Tommy var arkadaşlar. Tommy.
Hı hı.
Tam da karşımızda.
Tommy var.
Tommy'yi de buradan böyle kurtarabilirsiniz. Şimdi geri gidelim.
Ondan gibi şapkayı aldık.
Eğer düşerseniz bakın düştünüz ya. Burada yol var. Gidebilirsiniz. İkinci bölüm de sulu bir yer. Buradan bakın arkadaşlar. Buradan böyle sakince. Tekrar en baştan göstereyim ya. Şimdi anlamaya da biliyorsunuz. Onu kurtardıktan sonra olmuyor. Onu kurtardıktan sonra da gitsek bir şey olmuyor. Onu kurtarmadan da gitsek bir şey olmuyor. Yani bak oradan bakın oradan öyle başlıyoruz, buraya geliyoruz ya. Sonra buraya geldiğimizde böyle gideceğiz. Denize bir atlayalım. Denize atladık. Hiç aşağı inmeyeceğiz. Sonra şuradaki en köşeye geleceğiz. Aşağı ineceğiz. Bakın burada bir tane delik var. Delikten gidelim. Boğulmayalım diye buraya para da koymuş. Bak burada ok nereye gideceğinizi gösteriyor. Buradan sonra bakın. Burada kara sakal var arkadaşlar. Buradan şöyle ilk önce buraya, sonra da buraya zıplayarak buradaki kara sakalı da kurtarmış olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şimdi ben tam oraya kadar gitmek istemiyorum. Bu yüzden şuradan şöyle gitsek aslında direkt oluyor.
Hı hı.
Yani konumuzla alakalı değil ama. Neyse. Şimdi son bölüm. Ninja kaplumbağalar.
Evet.
Ninja kaplumbağalar arkadaşlar.
Evet.
Şimdi size göstereyim. Ninja kaplumbağalar koca evde. Şöyle bir koca eve gidelim. Bu gizemlerin ayısını görmek istiyorsanız toplamda 16 tane ayı kurtarmanız lazım. Çünkü koca ev, yani 12 ya da 16 ayı kurtardıktan sonra koca ev açılıyor. İsteyenler indirip oraları açıp bakabilir.
Hı.
Bunlar yemin ederim ki gerçek, benim bu gösterdiğim yerler oyunda gerçek bir şey.
Aa, bak çizicik olduk. Çabuk, hadi.
Bakın bir de robotun bir gizemi var bakın. Robot şu an mutlu ya. Bak şimdi o bak.
B'ye bak.
Gelecek bak. Gidiyor. Şu an çok mutlu. Duvara çarpıyor, üzülüyor. Çarpıyor, üzülüyor. Robotun böyle bir şey var.
Neyse, konumuz da iyi değil. Ninja kaplumbağalar bizim konumuz. Boom, uçtuk. Uçamadık. Uçamadık. İki kez tosladık ya. Bir taşta, bir zıplayışta, bir uçuşta iki çarpış.
Bayındandayız.
<laughs>
Ama buradaki.
Arkadaşlar şimdi size buradan bir tane gizem göstereceğim. Oyunun yapımcısı inşallah bu gizemi görmüştür. Biliyordur. Böyle bir şeyin olduğunu. Ya da bilerek yapmıştır inşallah. Çünkü bakın. Allah Allah kahretmesin, yanlış zamanda zıpladık. Aa, ne zıpla. Heh. Tam buraya geldik ya. Buradan böyle gidiyoruz. Bakın. Buradan küvet dolu. Ağzına kadar dolu. Şimdi bakın. Burada full boş. Bak küvetin ta içine kadar bakıyoruz. Bakın şöyle. Hiçbir su damlası bile yok. <laughs> Neyse, konumuz bu da değil. Şöyle. Şuradaki kapağı bir açalım. İstediğiniz kapak bölümünden girebilirsiniz. Ben burası tam da buradaymışız diye şey yapıyorum.
Hı hı.
Bu arada buradaki ayağını da kurtarma. İşte oradan girip buradaki ayıyı kurtarabiliriz. Bakın. Şurada kapalı bölge var ya. Bunu çekince bu iki yerde açılıyor.
Şimdi kaplumbağalar gidiyoruz, değil mi?
İlk önce kaplumbağalara gitmeyelim ya. Kaplumbağaları biraz daha sonra bırakalım. Bakın burada Krogo var.
Oh.
Fare yerken yanlışlıkla bir tane farede anahtar varmış. O mor ayının anahtarı.
Ne?
İşte onu da yutmuş ve acıyormuş.
Timsah. Timsahın iki.
İşte bu yüzden biz de bakın anahtar orada. Biz de bakın bunların üstünde böyle bam bam diye vurarak o anahtarı alacağız. Ve mor ayıyı kurtaracağız.
Hı hı.
Hı. Asit tamamen gitti. Şimdi şunları alıp şöyle hobilik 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 gidelim.
Anahtar burada. Timsahın osu burada.
Evet. Kurtulduktan sonra hiçbir şey demiyor. Neyse. Biz şuradaki ayımızı bir kurtaralım. Ayıyı kurtarmak için o şey el yıkama bölümünden gitmemiz lazım.
Hı hı.
Yoksa kurtaramayız.
Bir şey kurtarmayız.
Yoksa kurtarmayız dedi de ben çevireyim, yoksa kurtaramayız. Bakın. Burada da bir tane delik var. Bu delikten aşağı gidince ninja kaplumbağalara ulaşacağız. Değil mi Yunus?
Evet. Ama o da bir şey var.
Gelin. Bum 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 bum.
Oha.
Ve ninja kaplumbağalar.
Da bir şey yiyelim.
Agalarla fotoğraf çekinelim be.
Evet.
Hadi git. Hadi onları yok edelim. Onları yok ettik.
Lan dönüyorlar. Ben bir şey
Şimdi de biraz pizza yiyelim. <laughs> Benim maksimum ses efekti. Om nom nom.
Abiden bir şey.
Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun. Zaten bildiğim tüm gizemleri gösterdim.
Evet.
Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.